Erzurum AK Parti Milletvekili Fatma Öncü ile ilgili daha önce haberler yapmıştım. Yayınlarımda yer vermiştim. Takip edenler bilirler sevgili izleyenler. Fatma Öncü hanımefendi Ankara'da yaşayan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda bakan yardımcısıydı kendisi. Erzurumlu ama biz kendisini milletvekilliği seçimlerine kadar tanımıyorduk. Hatta kendisi Diyarbakır'dan daha sonra Ankara'da milletvekili aday adayı olmuş ama AK Parti listelerinde kendisine yer bulamamıştı ve son seçimde Erzurum'dan listelere girdi. Erzurum milletvekili oldu. Fatma Öncü'ye toplantıda Erzurum milletvekili seçildiniz, artık Erzurum'un milletvekilisiniz. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Erzurum'da sizi çok insan tanımıyordu. Cumhuriyet Caddesi'nde hiç yürümüşlüğünüz var mıydı diye sormuştum. Ve kendisi bana beni tüm Avrupa hatta dünyada tanıyorlar ama bir tek siz tanımıyor musunuz demeye getirdi. Ve bununla ilgili yanıtını ekranlarınıza vermek istiyorum.
Sizden kaynaklı. Beni bütün Türkiye tanıyordu bakan yardımcılığında. Bırakın, bırakın Türkiye'yi, Avrupa tanıyordu beni. Siz tanımıyor musunuz? Ya insanın kendi doğduğu topraklarda milletvekili olmak kadar şerefli bir, onurlu bir görev olabilir mi? Bu benim için tabii ki, hele ki Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber birlikte çalışmak, onun ekibinde olmak e, ve e, onun kıymet vermesi e, benim doğduğum şehre, buradaki hemşehrilerime, hanımlara, çocuklara, kadınlara, beyefendilere hizmet etmek e, hayatımızda hiç kimseye nasip olmayacak kadar onurlu bir iş. Gerçekten. Ben sadece şu anda ya sizi mahcup eder miyim endişesi taşıyorum, biliyor musunuz? Yani e, mesele milletvekili olmak değil. Türkiye'nin her yerinden milletvekili olabilirsiniz. Biz AK Parti olarak adam partisi değiliz, lider partisiyiz. Bize Cumhurbaşkanımız Hakkari'den milletvekili olacaksın dediğinde gidip partimizin neferi olarak Hakkari'de e, sonuna kadar mücadele eder, orada temsil noktasında yerimizi alırız. Bizi ilgilendiren bu verilen görev, milletin vebali var. Milletin koltuğunda oturuyoruz biz. Bizim oturduğumuz koltuk emanet koltuk. Bu koltukta sizleri mahcup eder miyim? Gereken hizmeti eksik yapar mıyım? Ben bunun kaygısını taşıyorum.
Evet, Fatma Öncü'nün konuşmasını dinledik. Tüm Avrupa'nın tanıdığı bir isimmiş. Biz tanımamışız kendisini. Bu da bizim eksikliğimiz diyelim. İkinci sorum Erzurum'da yapılması planlanan tramvayla ilgili oldu. Şöyle sordum. Sayın Vekilim, Erzurum'a iki bin on yedide Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından tramvay projesi onaylandı. Erzurum'da yapılması planlanıyor bu tramvay projesinin. Biliyorsunuz Dadaşkent'ten neredeyse Tebriz Kapı'ya kadar bir güzergahı, bir hattı var. Bununla ilgili geçtiğimiz günlerde bir yayın yapmıştım.
Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, Erzurum eski milletvekili, bu konuyu yakından takip ediyordu. Mustafa Ilıcalı'ya sormuştum, hocam proje hangi aşamada, devam ediyor mu etmiyor mu, bununla ilgili ne söylersiniz? Mustafa Ilıcalı hocam bana çok güzel bilgiler vermişti. Kendisi projenin iki bin on yedide onaylandığını, ihale safhasına geldiğini ama ihalenin bir türlü yapılmadığını ifade etmişti. Hatta tramvayın Erzurum'dan hangi hatlardan geçeceği, hangi durakların olduğu bile belli. Bütün detaylar ortaya çıkmış, projenin maliyeti ortaya çıkmış ama bir türlü ihale safhasına gelmiş ama ihalesi yapılmamıştı. Sayın Vekile Fatma Öncü'ye bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu ihale yapılacak mı, yapılmayacak mı diye bir soru sordum. İkinci sorum da buydu. Fatma Hanım bana Türkiye'de bir depremin olduğunu, bu nedenle depremden çok ülkenin etkilendiğini, bütün kaynakların deprem bölgesine gittiğini, Türkiye'de hiçbir projenin yapılmadığını, altını çiziyorum sevgili izleyenler, Türkiye'de hiçbir projenin yapılmadığını ve Erzurum'da da bu tramvay projesinin yapılmayacağını, ancak iki bin yirmi beşte yapılabilirliğini ifade etti. Bununla ilgili yorumu yapmadan önce Fatma Öncü'nün bu konuyla ilgili cevabını size aktarayım.
Yakın zamanda onanan projemiz yok arkadaşlar. Ulaştırmanın herhangi onadığı bir proje olamaz zaten. Çünkü sizin bildiğiniz gibi biz çok sıkıntılı dönemler atlattık. Yani Covid'de hakikaten hiçbir şekilde, hiçbir alanda sizler çocuklarınıza bile yaklaşamadınız. Öyle sıkıntılı bir süreci yaşadık uzun süre. Onun dışında deprem. Bu arada ben deprem koordinasyonunda görevli çalıştım arkadaşlar. kırk gün bilahare hem bölgede, on iki şehirde hem AFAD'da koordinasyon başkanlığındaydım. Şu anda on bir şehri, on ikinci şehir o kadar çok etkilenmediği için on bir şehri yeniden inşa ediyoruz biz. Yakın zamanda Cumhurbaşkanımız orada bir konut e, teslim programına katılacak. kırk sekiz bin konutu bitirdik, teslim ediyoruz. Binlerce insan şu anda barınma ihtiyacını e, gidermemizi bekliyor. Binlerce şehir kamu binalarının inşasını bekliyor. Hastaneler inşasının bitmesini bekliyor. Bizim bu süreçte bu kadar acil ihtiyacımız varken ulaştırmadan tutun, sporda, e, tarımda, ekonomi, Ekonomi Bakanlığı'nda, Sanayi Bakanlığı'nda, herhangi bir bakanlık, kamu kurumlarında bir başka projeyle ilgilenme durumumuz söz konusu değil. Asgari düzeyde azami basic ihtiyaç dediğimiz ihtiyaçlar elbette ki giderilecektir. Ama deprem bölgesindeki şehirlerin inşa süresi bitmedik sürece herhangi bir uzun soluklu çalışmayı yürütmeyi düşünmüyoruz. Başlayanlar bitecek ama Deprem bölgesinin problemleri bitmeden yeni bir proje başlaması gerçekleş, başlangıcı gerçekleşmeyecek.
Anladım. Yani hafif raylı işte, tramvay projemiz iki bin yirmi beş.
iki bin yirmi beş. Evet, iki bin yirmi beş.
Evet, Fatma Öncü'nün yanıtını dinledik sevgili izleyenler. Bir depremin olduğunu, Türkiye'deki kaynaklarında bu deprem bölgesine gittiğini, o yüzden Türkiye'nin hiçbir ilinde, hiçbir vilayetinde böyle yatırımların olmadığını ifade etti kendisi. O yüzden de Erzurum'daki tramvay projesinin de anca iki bin yirmi beşe olacağını vurguladı. Tabii iki bin yirmi beşte de olmayacak bu gidişle. Çünkü neden? Erzurum sahipsiz bir memleket. Nasıl bir sahipsiz memleket? Fatma Öncü'nün o cevabına karşılık ben yorumumu aktarayım size. Sayın Vekil, Erzurum'un vekili, Erzurum'un çıkarlarını, kalkınmışlığını takip etmesi gerekirken deprem gerçeği bir tek Erzurum için mi geçerli sorusunu sormak istiyorum kendisine. Hatta gazeteci arkadaşım stat projesini açıklarken Orkun Çizmeli, Türkiye'de birçok stadyumun yapıldığını ama Erzurum'a gelince de depremin bahane edilerek yapılmadığını ifade etmişti. Bütün projeler için bu geçerli. Türkiye'de devasa projeler yapılıyor. Türkiye'nin birçok vilayetinde o şehri kalkındıracak projelere imza atılıyor ama Erzurum'a gelince nedense Erzurum milletvekilleri deprem gerçeğini önümüze koyuyor. Türkiye'de deprem var. Bütün kaynaklar oraya gidiyor. O yüzden kusura bakmayın, Erzurum'a bir yatırım yok. Peki bu Türkiye'nin bütün vilayetlerini ilgilendirmez mi? Fatma Hanım'a şunu sormak istiyorum. Evet, bir deprem gerçeğimiz var, doğrudur ama bu sadece Erzurum'u mu etkiliyor ya da sadece Erzurum'u mu ilgilendiriyor? Bakın işte cevabını vereyim ben şimdi sizlere. İşte size bir haber. Gençlik ve Spor Bakanlığı ve TOKİ ortaklığıyla Ankara, Elazığ, Erzincan, Hakkari, Şırnak ve Edirne'de yeni stadyumlar yapılacak. Bunlara yeni stadyum var ama Erzurum'a yapılmıyor çünkü deprem oldu. Türkiye'nin kaynakları deprem bölgesine gidiyor. Peki bu illere giden hangi kaynak? Bunu çok merak ediyorum. Şimdi başka bir haberi sizlerle paylaşayım sevgili izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kocaeli ile birlikte Bursa, Sakarya ve Trabzon'daki raylı sistem hattı çalışması ile Samsun'daki raylı sistem hatları araç alım işini Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın üstlendiğini duyurdu. Evet, bu da yine başka bir haber, hem de yeni haber. Yani bu haberde ne diyor? Sakarya, Bursa, Kocaeli ve Trabzon'da hafif raylı sistem yani tramvay projesi hayata geçiyor. Samsun'daki raylı sistemin de araç alım işi ihaleye çıkıyor. Peki Sayın Vekilim, Konuşmanızda şunu dediniz. Türkiye'de bir deprem var. Devletin imkanları, kaynakları oraya gidiyor. O yüzden Erzurum'da raylı sistem projesi olmaz, olmamalı. iki bin yirmi beşte ancak olabilir dediniz. Tabii Erzurum sahipsiz olduğu için iki bin yirmi beşte de olmayacak. İşte sahipsizlik burada. Bakıyorsunuz stadyum yapılmadı. Deprem olduğu için, deprem etkilediği için. İşte raylı sistem yapılmıyor. Yine deprem etkilediği için. Ama Ankara, Elazığ, Erzincan, Hakkari, Şırnak, Edirne'ye stadyum. Trabzon, Sakarya, Kocaeli şehrine hafif raylı sistem ve Samsun'daki raylı sisteme de araç alım işi çok rahat yapılabiliyor. İşte Erzurum'un geldiği son noktada bu, Erzurum'un sahipsizliği bu sevgili izleyenler. Takdiri ve yorumu da ben sizlere bırakıyorum.